Hiç mastürbasyon yaptığınız halde hiç meni gelmediği oldu mu? Bu deneyimi ilk kez yaşadığınızda birçok kişi artık yaşlandım mı? Vücudumda bir sorun mu var diye endişelenir. Ancak bu durum kesinlikle sadece sizin başınıza gelen bir şey değil. Aslında yapılan bir araştırmaya göre Türkiye'de 60 yaş üstü erkeklerin yaklaşık 1/3'ü menisiz orgazm olarak bilinen kuru orgazmı deneyimliyor. Son zamanlarda ileri yaştaki erkeklerin cinsel işlevlerindeki değişiklikler ve orgazm biçimleri tıbbi camiada da giderek daha fazla ilgi görmekte ve birçok araştırma aktif olarak yürütülmektedir. Bu hikaye artık boşalamadığımız durumlarda hangi seçimleri yapabileceğimizi ve bunun sonucunda vücudumuzun ve zihnimizin sağlığını nasıl koruyabileceğimizi tıbbi kanıtlara dayanarak kolayca açıklamayı amaçlamaktadır. Boşalma durdu diye her şey bitmiş değil. Aksine şimdi cinsel yaşamın yeni bir biçiminin başladığı an olabilir. Ben son 20 yıldır tıp alanında ve cinsel sağlık uzmanlığı konusunda sayısız ileri yaştaki erkekle sorunlarını paylaştım ve gerçekçi çözümler buldum. Bu süreçte edindiğim güvenli ve herkesin uygulayabileceği yöntemleri bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu yazıyı sonuna kadar takip ederseniz boşalmasız da tatmin edici bir orgazm yaşama yöntemlerinden prostat ve cinsel işlevi sağlıklı tutacak yaşam alışkanlıklarına kadar yaşam kalitenizi artırmak için gerekli pratik ve faydalı bilgileri kesinlikle edineceksiniz. Öncelikle boşalmanın neden zorlaştığını vücuttaki değişikliklerden başlayarak tek tek inceleyelim. Boşalmanın zorlaşmasının nedeni sadece basit bir yaşlanma olarak kabul edilemeyecek vücudun içinde meydana gelen karmaşık değişikliklerdir. Yaş ilerledikçe erkek vücudu dış görünüşte belli olmayan çeşitli değişiklikler yaşar. Özellikle meninin iyi gelmemesi veya orgazmın şiddetinin eskisi gibi olmaması gibi endişeler sadece belirli kişilerin hikayesi değildir. Bu birçok erkeğin yaşadığı ortak bir değişiklik ve herkesin karşılaşabileceği doğal bir süreç olabilir. Bu tür değişiklikler vücutta bir sorun olduğu anlamına gelmez, aksine yaşa bağlı olarak doğal olarak ortaya çıkan fenomenlerden biridir. İlk olarak dikkat etmemiz gereken kısım prostat ve seminal vezikül fonksiyonlarıdır. Bu iki organ boşalma sırasında meni üretme ve dışarı atma konusunda temel bir rol oynar. Ancak 60 yaşını geçtikçe bu organların aktivitesi yavaş yavaş yavaşlamaya başlar. Bunun sonucunda meninin miktarı gözle görülür şekilde azalır, hatta bazen hiç gelmeyebilir. Ayrıca erkek hormonu testosteronun salgılanması da yaşla birlikte doğal olarak azalır. Bu hormon cinsel istek, cinsel uyarılma boşalma zamanlaması gibi önemli rolleri düzenler ve salgılanma miktarı azaldığında cinsel uyarılma derecesi veya orgazmın şiddeti de zayıflayabilir.
Göz ardı edilmemesi gereken bir diğer nokta ise kan dolaşımı sorunudur. Yaşlandıkça kan akışı düzgün olmaz ve bu durum penis veya pelvik bölgedeki sinirlerin yeterince aktif olamamasına neden olarak boşalma refleksinin düzgün çalışmamasına yol açar. 2021 yılında İstanbul'daki bir üniversite hastanesinin üroloji bölümü tarafından yayınlanan bir araştırmaya göre 60'lı yaşlardaki erkeklerin yaklaşık %38'i son bir yıl içinde hiç boşalma yaşamadığını belirtmiştir. Bu sadece cinsel işlevin zayıflaması seviyesini aşan vücudun içinde sessizce ilerleyen bir değişimin işaretidir. Yani boşalmanın zorlaşması sadece yaşımızın suçu değil, belki de vücudumuzun bize biraz daha kendine iyi bak demesinin bir işaretidir. Şimdi bu işarete kulak verip vücudumuzun ritmine uygun yeni bir şekilde kendimize bakma zamanıdır. Ancak bu değişiklikler kesinlikle öylece bırakılmaması gereken sorunlardır. Daha sonra bu durum devam ederse vücudumuza ne gibi riskler getirebileceğini tıbbi bir bakış açısıyla inceleyelim. Boşalmanın sık sık olmaması durumunda sadece olabilir diye rahatlamak doğru değildir. Bu sadece cinsel haz sorununa değil, vücudumuzun iç kısmında görünmez etkilere de yol açabilir. Öncelikle düşünmemiz gereken kısım, meninin vücuttan atılmayıp vücutta kalması durumunda ortaya çıkan risklerdir. Boşalma sadece cinsel eylemin son aşaması değil, aynı zamanda eski spermleri veya atık maddeleri vücuttan dışarı atma gibi bir arındırma işlevine de sahiptir. Ancak bu arındırma süreci gerçekleşmezse prostat veya seminal veziküllerde atık birikmesi kolaylaşır ve bu durum kronik iltihaplanmaya veya prostat hastalıklarına yol açma olasılığını arttırır. Aslında Türk Üroloji Derneği de boşalma sıklığı son derece düşük olan ileri yaştaki erkeklerde prostat fonksiyon bozukluğu yaşama olasılığının daha yüksek olduğunu bildiren bir rapor yayınlamıştır. Bir diğer önemli nokta ise boşalamama durumunda ortaya çıkan zihinsel etkilerdir. Cinsel tatmin zorlaştığında psikolojik memnuniyet de düşer ve bu durum uykusuzluk, isteksizlik, günlük yaşama karşı motivasyon düşüklüğü gibi duygusal semptomları da beraberinde getirebilir. Yani boşalmanın zorlaştığı durumu sadece yaşlandım normaldir diye geçiştirmek yerine vücudun gönderdiği bir uyarı sinyali olarak kabul etmek ve doğru yönetim ile anlayışın gerekli olduğunu unutmamak gerekir. Ayrıca uzun süre boşalamama durumu devam ederse, nasıl olsa gelmiyor düşüncesiyle mastürbonyonun kendisinden tamamen kaçınılabilir ve bu durum pelvik taban kaslarının veya cinsel işlevle ilgili sinirlerin aktivitesini giderek zayıflatabilir.
Ancak burada mutlaka belirtilmesi gereken nokta boşalamamanın sonsuza kadar imkansız olduğu anlamına gelmediğidir. Kendi vücut durumunuzu doğru bir şekilde anlamak ve zorlamadan doğal yöntemlerle zevk almayı tercih etmek en önemlisidir. Peki hangi alışkanlıklar bu sorunu daha da kötüleştirebilir? Aşağıda birçok erkeğin farkında olmadan tekrarladığı tehlikeli davranış modelleri hakkında konuşacağız. Belki aranızda nasıl olsa boşalamıyorum diyerek mastürbasyonu sadece stres atmak için kullananlar var mıdır? Aslında bu tür düşüncesiz alışkanlıklar cinsel işlevi daha da kötüleştiren gizli bir neden olarak işlev görebilir. En yaygın sorun, uyarımı çok güçlü verme şeklidir. Yaşlandıkça hassasiyetin azaldığını hissederek uyarımı daha sert verme eğilimi ortaya çıkabilir. Bunun sonucunda penisi aşırı derecede sıkı tutma veya ani hareketleri tekrarlama gibi durumlar ortaya çıkar ve bu tür uyarılar sinirleri aşırı hassaslaştırabilir veya tam tersine hissizleştirebilir. Bu yanlış alışkanlıklar penisin kendine özgü hassas duyularını köreltmekle kalmaz, aynı zamanda pelvik taban kaslarında kronik gerilime neden olarak genel cinsel işlevi olumsuz etkiler. Yani farkında olmadan tekrarladığımız her bir yöntem, nihayetinde tüm vücudun cinsel dengesini bozucu bir neden olabilir. Pelvik taban kasları boşalma sırasında önemli bir kasılma hareketini üstlenen kaslardır. Bu kaslar aşırı gergin bir durumda kalırsa boşalma refleksi düzgün çalışmayabilir. Buna ek olarak bir an önce bitirmeliyim telaşı durumu daha da kötüleştirir. Cinsel haz vücut gevşemiş bir durumda olduğunda en güçlü şekilde hissedilirken kısa sürede aceleyle uyarımı bitirme alışkanlığı tekrarlandığında beyin cinsel uyarılmaya karşı duyarsızlaşır ve sonuç olarak orgazmın kendisi bile zorlaşır. 2022'deki Japon Geriatrik Üroloji Derneği seminerinde de ileri yaştaki bireylerin mastürbasyon kalitesinin düşmesinin cinsel işlev bozukluğunun bir faktörü olduğu analizi yapılmıştır. Bu gibi durumlarda önemli olan sadece sonucu bekleyen bir tutumdan ziyade sürecin kendisinden yavaşça keyif almaktır. Zamana takılmadan yavaşça kendi bedeninizle yüzleşerek her bir duyuya odaklanmak yaşınız ilerlemişken tam da ihtiyacınız olan cinsel yaklaşımdır. Şimdi bir sonraki bölümde boşalma zor olsa bile vücuda zarar vermeden yeterli tatmin sağlayabilecek belirli mastürbasyon yöntemlerini tanıtacağım. Daha önce belirttiğim gibi güçlü uyarı veya aceleci yaklaşımlar cinsel işlevi zayıflatabilir. Peki boşalması zor olan ileri yaştaki bireyler için en güvenli ve etkili yaklaşım hangisidir?
Bu konuda adım adım açıklama yapacağım. Boşalmanın zor olduğu durumlarda bile vücuda yük bindirmeden rahatça keyif alabileceğiniz 3 mastürbasyon yöntemini tanıtacağım. Birincisi yavaş dokunuş tekniğidir. Bu hızlı uyarım yerine duyuları yavaşça yükselten bir yöntemdir. Penise doğrudan uyarım vermeden önce uyluk, alt karın ve perine bölgesini nazikçe okşayarak gerilimi gevşetmek ve duyuları uyandırmaktır. Bu dolaylı uyarım sinirleri yavaş yavaşça aktive eder ve boşalma olmasa bile yeterli cinsel tatmin sağlanabileceği değerlendirilmektedir. Önemli olan hızlı haz arayışından ziyade duyuların uyanma sürecinden keyif alma tutumudur. İkincisi, karın solunumu ile pelvik taban gevşetme yöntemidir. Yöntem çok basittir. Mastürbasyona başlamadan önce 10 kez derin nefes alıp vererek karın ve anüs çevresindeki gerilimi bilinçli olarak gevşetmektir. Özellikle nefes verirken, karın ve pelvik taban kaslarının nazikçe gevşemesine izin verildiğinde, boşalmayı engelleyen aşırı gerilim doğal olarak çözülür. Bu yöntem birçok üroloji uzmanı tarafından da önerilen bir yöntem olup, özellikle 60 yaş üstü erkeklerde etkili olduğu gösterilmiştir. Üçüncüsü sıcak uyarım terapisidir. Bu banyo sonrası sıcak bir havluyu anüs ile testisler arasındaki perine bölgesine nazikçe örtme yöntemidir. Basit ama çok etkili bir yöntem olup, sıcak uyarım o bölgedeki kan akışını artırmaya ve sinirlerin tepkiselliğini yükseltmeye yardımcı olur. Özellikle kuru orgazm sorunu yaşayanlar için duyu geri kazanımı için doğal bir yaklaşım olarak büyük fayda sağlayabilir. Bu üç yöntemde uyarımı azaltmak yerine duyuları uyandırmaya ve vücudu gevşetmeye odaklanan yöntemler olup, ileri yaştaki bireylerin vücuduna ve duygularına daha uygun bir yaklaşımdır. En önemlisi cinsel tatminin sadece bir eylemin sonu değil, kendinizle olan ilişkinizi iyileştirme süreci olduğunu unutmamaktır. Özellikle uyumadan önce bu alışkanlıkları günlük yaşamınıza doğal bir şekilde dahil etmek, psikolojik rahatlamanın yanı sıra uyku kalitesini de iyileştirme etkisi sağlayabilir. Şimdiye kadar tanıtılan yöntemler, vücuda yük bindirmeden unuttuğunuz cinsel duyuları yavaşça canlandırmanın önemli ilk adımlarıdır. Aslında Ankara'da ikamet eden 70 yaşındaki Ahmet Demir Bey, bu yöntemleri düzenli olarak uyguladıktan sonra boşalma olmasa bile derin bir tatmin duygusu hissettiğini belirtmiştir. Şimdi bir sonraki bölümde bu uyanan duyuları daha istikrarlı bir şekilde sürdürmek için prostat ve seminal vezikül sağlığını koruyan doğal yöntemleri tanıtacağım.
Cinsel hazzı geri kazanmak için sadece uyarım yöntemlerini değiştirmek yeterli değildir. Bu duyuların temelini oluşturan organların, yani prostat ve seminal veziküllerin sağlığını kökten koruyan bir yönetim mutlaka eşlik etmelidir. Bu bölümde evde kolayca uygulanabilecek ve tıbbi olarak da etkinliği kanıtlanmış doğal tedavi yöntemlerini ele alacağız. Özellikle birçok kişinin merak ettiği prostat masajına da değineceğiz. Bazıları prostat masajıyla cinsel işlevin iyileştiğini sık sık dile getirir. Aslında hafif uyarım kan akışını iyileştirebilir ve atıkların atılmasına yardımcı olabilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta, yanlış yöntemlerle aşırı uyarım verildiğinde iltihaplanma veya ağrıya neden olabileceğidir. Bu nedenle profesyonel bir rehberlik olmadan rastgele denemekten kaçınmak akıllıcadır. Vücut bakımı olduğu için güvenli ve dikkatli bir yaklaşım en önemlisidir. Bunun yerine daha güvenli ve günlük hayata kolayca dahil edilebilecek doğal tedavi yöntemleri vardır. Bunlardan biri de kan akışını hızlandıran pelvik esneme hareketidir. Prostat ve seminal veziküller pelvisin derinliklerinde yer alır ve bu bölgenin esnekliği ile kan akışı durumu işlevleriyle doğrudan bağlantılıdır. Önerilen hareket, diz çökerek oturduğunuz pozisyonda yavaşça üst bedeninizi öne eğerek pelvik ileri esneme hareketidir. Günde sadece 3 dakika bu hareketi düzenli olarak yapmak bile pelvik damarlardaki kan akışını iyileştirir ve meni üretimi için iç ortamın yavaş yavaş daha stabil hale gelmesini sağlar. Bu esneme hareketi sadece cinsel işlevlere yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda bel ağrısını hafifletmeye ve idrar fonksiyonlarını iyileştirmeye de olumlu etki eder. Bu nedenle iki sağlık sorununu aynı anda yönetebilen faydalı bir alışkanlıktır. Bir diğer kolay ama etkili yöntem ise sıcak banyo terapisidir. Özellikle uyumadan önce dizlerin altına kadar ılık suya batırılan bacaklar alt vücut kan akışını dramatik bir şekilde iyileştirir ve prostata oksijenin daha iyi ulaştığı bildirilmiştir. Buna ek olarak pelvik bölgeyi sıcak tutmak da önemlidir. Elektrikli ısıtıcı veya sıcak bir minder kullanarak sandalyeye oturmak da seminal vezikül ve prostat fonksiyonlarını yavaşça iyileştirmeye yardımcı olur. Aslında İzmir'de ikamet eden 82 yaşındaki Mehmet Can Bey, bu yöntemleri yaşamına düzenli olarak uyguladıktan sonra meni miktarında büyük bir değişiklik olmasa da orgazm hissinin adeta gençlik yıllarına geri döndüğünü belirtmiştir. Bu şekilde zorlamadan ve doğal bir şekilde yaklaşmak, cinsel işlevi geri kazanmak için en akıllıca yol olabilir. Bir sonraki bölümde bu soruna beslenme alışkanlıkları aracılığıyla nasıl yaklaşabileceğimizi daha somut yöntemlerle tanıtmaya devam edeceğim.
Vücudun içinden cinsel işlevi iyileştirmek için ne tür yiyecekler tükettiğiniz çok önemli bir faktördür. Özellikle prostat ve seminal vezikül sağlığını koruyan ve meni üretimini destekleyen belirli besin maddeleri yaşlandıkça daha bilinçli bir şekilde alınmalıdır. Bu bağlamda temel olan 3 besin maddesine odaklanacağız. Birincisi çinkodur. Çinko meni üretimi için mutlaka gerekli olan bir mineraldir ve prostat fonksiyonunu sürdürmede de önemli bir rol oynar. Çinko eksikliği sadece meni miktarını azaltmakla kalmaz, aynı zamanda cinsel istek düşüşü veya hormon dengesizliği gibi sorunlara da neden olabilir. Özellikle ileri yaştaki erkeklerin beslenmesinde et veya deniz ürünleri tüketiminin az olması nedeniyle çinko eksikliği yaşama eğilimi sık görülür. Çinko alımı için en çok önerilen besinler arasında istiridye sığır eti, kabak çekirdeği, natto kyongokjang gibi gıdalar bulunur. Özellikle nattoyu taze soğan ve yumurta ile birlikte tüketmek çinko emilimini daha da artırarak çok daha etkili olur. İkincisi arginindir. Arginin, kan damarlarını genişleten ve kan akışını düzenleyen bir amino asit türüdür. Prostat ve sinir çevresindeki kan akışı iyileştiğinde sinir uyarımına verilen tepki de daha hassaslaşır ve orgazmın derinliği artabilir. Arginin açısından zengin besinler arasında tavuk eti, tofu veya soya fasulyesi ürünleri, kahverengi pirinç, ceviz gibi gıdalar bulunur ve bu besinleri dengeli bir şekilde tüketmek cinsel tatminin artmasına büyük ölçüde yardımcı olur. Bu şekilde yiyecekler sadece bir enerji kaynağı değil, aynı zamanda cinsel işlevi canlandırmada vücudun içinde sessizce çalışan güçlü yardımcıdır. Daha sonra bununla birlikte akılda tutulması gereken diğer besinler ve beslenme alışkanlıklarında kaçınılması gereken unsurlar hakkında konuşmaya devam edeceğiz. E vitamini hücre yaşlanmasını önleyen bir antioksidan vitamin olarak bilinir. Ancak aynı zamanda cinsel hormonların salgılanmasını teşvik etmede ve prostat ile seminal veziküllerin yaşlanmasını önlemede de etkilidir. Özellikle E vitamini yaşlandıkça azalmaya eğilimli olan hormon dengesini korur ve cinsel işlevin sürdürülmesinde önemli bir rol oynar. E vitamini açısından zengin besinler arasında avokado, badem, ayçiçeği çekirdeği, zeytinyağı gibi gıdalar bulunur ve kahvaltıda zeytinyağlı salata veya bademli yoğurt tüketmeyi alışkanlık haline getirmek iyi bir yöntemdir. Gerçekten de Bursa'da ikamet eden 70'li yaşlarındaki Ali Karabey, bu beslenme düzenini bilinçli olarak uyguladıktan sonra meni miktarının yavaşça arttığını ve gece hissettiği rahatsızlığın da önemli ölçüde azaldığını belirtmiştir. Beslenme sadece besin alımı değil, aynı zamanda günlük küçük seçimlerin birikimiyle vücudu değiştiren anahtardır. Ve şimdi Hormon dengesini sağlamak ve doğal olarak testosteronu artırmak için yaşam alışkanlıkları hakkında konuşacağız. Cinsel işlevin geri kazanılması tartışıldığında erkeklik hormonu testosteron asla dışarıda bırakılamaz. Testosteron boşalma mekanizmasının yanı sıra cinsel istek, kas gücü ve psikolojik denge ile de yakından ilgili önemli bir hormondur. Ancak yaş ilerledikçe salgılanma miktarı doğal olarak azaldığı için bunu telafi edebilecek günlük yönetim mutlaka gereklidir. İlk adım uykudur. Aslında testosteronun yaklaşık %70'inin gece uyurken üretildiği bilinmektedir. Uyku kalitesi düşükse veya yeterli süre boyunca derin uykuya dalınamıyorsa hormon salgılanması da gözle görülür şekilde azalır. Bu nedenle testosteronu korumanın en temel ve güçlü yolu iyi, iyi uyumaktır. Böylesine basit bir günlük alışkanlık bile tüm vücudun dengesini değiştiren bir anahtar olabilir. Özellikle testosteron derin non-REM uyku durumunda en aktif şekilde salgılanır. Bu nedenle kesintisiz olarak en az 6-7 saat veya daha fazla derin uyku almak önemlidir. Yatağa girmeden hemen öncesine kadar akıllı telefon kullanma veya gece geç saatlerde kafein tüketme alışkanlığı, düzensiz uyku saatleri varsa öncelikle o kısımları gözden geçirmek iyi olacaktır. Her gün aynı saatte yatma alışkanlığı bile hormon dengesini gözle görülür şekilde iyileştirebilir. Sabah güneş ışığı ile erkek modunu açmak da etkili bir yöntemdir. Sabah uyandıktan sonra güneş ışığı almak sadece ruh halini iyileştirmekle kalmaz. Aynı zamanda beyinde serotonin adı verilen bir hormonun salgılanmasını da teşvik eder. Bu serotonin gece doğal olarak melatonine dönüşerek derin ve istikrarlı bir uykuya yardımcı olur ve bu da testosteronun doğal salgılanmasını yeniden uyarır. Sabah 10-15 dakika dışarıda yürüyüş yapmak bile yeterlidir. Özellikle sabah saatlerinde güneş ışığı almak beyni ve vücudu erkek moduna geçirmede büyük yardımcı olur. Vücudun uyanmasını ve günün ritmini doğru bir şekilde başlatmasını sağlayan basit ama güçlü bir alışkanlıktır. Ayrıca testosteron salgılanmasını doğal olarak teşvik eden en etkili yöntemlerden biri hafif egzersizdir. Özellikle alt vücuda odaklanan çömelme, squat veya yürüyüş egzersizleri pelvik bölgedeki kan akışını iyileştirerek cinsel işlevin artmasına da yardımcı olur. Bununla birlikte yeterli kas uyarımı vücuda hormon üretmesi gerektiği sinyalini verme etkisine de sahiptir. Bu nedenle düzenli uyarım doğal hormon salgılanmasını teşvik eder. Haftada 3 kez her seferinde 15 dakika yeterli etkiyi sağlayabilir. Bu nedenle aşırıya kaçmadan düzenli olarak uygulamak en önemlisidir. Vücudunuzun ve zihninizin tamamen rahatlaması için günlük yaşamda küçük ama güçlü değişiklikler yapmaya ne dersiniz? Bu yaşam alışkanlıkları özel ekipman veya ilaçlar olmadan herkesin uygulayabileceği basit yöntemlerdir. Günlük küçük çabalar testosteronun doğal olarak iyileşmesine yardımcı olur ve sonuç olarak boşalma işlevi ile cinsel isteğin iyileşmesine yol açar. Ve şimdi sadece boşalmadan daha önemli olan haz kalitesini artırmak için mutlaka bilmemiz gereken beyin ve sinir kullanım yöntemleri hakkında konuşacağız. Boşalma zorlaştığında birçok kişi artık cinsel zevk almanın zor olduğunu düşünür. Ancak aslında orgazm ve tatminin çoğunun vücuttan değil, beyin ve sinirlerin çalışmasından kaynaklandığını biliyor muydunuz? Yani boşalma olmasa bile beyni ve sinirleri nasıl kullandığınıza bağlı olarak cinsel derinlik ve duygu yeterince hissedilebilir. Cinsel uyarılma veya doruk anlarında salgılanan başlıca beyin hormonları arasında oksitosin, dopamin, serotonin bulunur. Bu hormonların sadece fiziksel uyarım yoluyla değil, aynı zamanda psikolojik rahatlama ve zengin hayal gücüyle de salgılanabildiği ortaya çıkmıştır. Örneğin ılık suda vücudunuzu bekletirken derin ve yavaş nefesler tekrarlamak bile oksitosin salgılanmasını teşvik eder ve vücut ile zihin doğal olarak rahatlama yönünde tepki verir. İşte bu rahatlamış hali mastürbasyon süresince aktif olarak kullanırsanız boşalma olmasa bile beyin yeterince cinsel tatmin hisseder. Sonuç olarak önemli olan nasıl uyardığınızdan çok nasıl hissettiğiniz ve nasıl odaklandığınızdır. Vücudu rahatlatmak ve her bir duyuya yavaşça odaklanmak şimdiki yaşınıza uygun en sağlıklı ve derin cinsel yaklaşım olabilir. Görüntüleri ve nefesi kullanarak hazı artırma yöntemleri de çok etkilidir. Gözlerinizi kapatın ve geçmişteki cinsel anıları veya sıcak rahatlatıcı temas anlarını yavaşça hatırlayın. Sadece o an bile cinsel uyarılmayı yeniden üretmeye başlar ve sinirler de tepki vermeye başlar. Bu sırada derin ve yavaş nefes alıp vermek, parasempatik sinir sistemini aktive ederek beyin ve vücudun uyarımı daha iyi kabul ettiği bir duruma dönüşmesini sağlar. Sonuçtan ziyade sürecin keyfini çıkarma tutumu da çok önemlidir. Yaşlandıkça cinsel eylemde en çok ihtiyaç duyulan şey, sonuçtan ziyade o sürecin ne kadar zengin bir şekilde deneyimlendiğidir. Sadece boşalma hedefine takılıp kalındığında aksine, gerginlik oluşarak hazın uzaklaşmasına neden olabilir. Bu yüzden parmak uçlarınızın teması, nefesin akışı, zihnin dinginliği gibi her bir duyuya yavaşça odaklanmak yeni bir cinsel tatmin biçimine götüren anahtardır. Haz nihayetinde yaşla ilgili olmaksızın hissettiğim bir duygudur ve o beynin kullanımı sizin bilinciniz ve seçiminize göre her zaman değişebilir.
Şimdi bir sonraki bölümde bu bilinci ve uygulamayı günlük yaşama doğal bir şekilde dahil etmenize yardımcı olacak 3 somut alışkanlığı tanıtacağım. Boşalma olmasa bile yeterli cinsel tatmin almak mümkündür ve bunun için geçici yöntemlere bağımlı kalmak yerine günlük yaşamda uygulanabilir alışkanlıklar önemlidir. Bu küçük değişiklikler vücudu ve zihni yeni bir şekilde dönüştürmenin başlangıç noktası olabilir. Bu bölümde bugünden itibaren hemen uygulayabileceğiniz 3 somut alışkanlığı tanıtacağım. Birincisi, perine esnetmedir. Perine penisle anüs arasında yer alan bir bölge olup prostat ve boşalma refleksine dahil olan ana sinirlerin yoğunlaştığı önemli bir noktadır. Yöntem basittir. Sırt üstü uzanmış bir şekilde dizlerinizi bükün, sonra iki dizinizi yavaşça yana doğru açarak perinenizi gevşeten bir pozisyonda 5 dakika kalın. Sadece bu hareket bile pelvik içindeki kan akışını iyileştirerek boşalma işlevini ve cinsel duyarlılığı artırmaya yardımcı olabilir. İkincisi, nefes ve pelvik gevşeme pozisyonudur. Özellikle uyumadan önce gerilimi azaltmak ve parasempatik sinir sistemini aktive etmek için çok etkili bir alışkanlıktır. Bir sandalyede dik oturarak derin nefesler tekrarlarken pelvisinizi yavaşça ileri geri hareket ettirin. Bu hareket, pelvik taban kaslarını doğal olarak uyararak kasları zorlamadan aktive eder. Bu süreci her akşam yatmadan önce tekrarlamak, cinsel duyuları hissetmek için vücudun hazırlığını çok daha kolaylaştırır. Üçüncüsü, boşalmayı hedeflemeyen mastürbasyonu haftada 2 kez uygulamaktır. Birçok kişi mastürbasyonu sadece boşalma için bir eylem olarak düşünür. Ancak aksine hedef belirlemeden sadece duyuların kendisinden keyif alma zamanına dönüştürmek çok daha derin bir tatmin sağlayabilir. Boşalmayı bir takıntı olarak görmek yerine duyuları tatma ve vücudunuzun ve zihninizin tepkilerini fark etme alıştırması gibi yaklaşın. Bu üç alışkanlık yaşa bakılmaksızın herkesin kolayca uygulayabileceği ve cinsel işlevin geri kazanılması ile psikolojik dengede olumlu değişiklikler getirebilecek küçük ama güçlü günlük araçlar olacaktır. Haz alma anının kendisini değerli görmek ve o duygunun bedeninizde ve beyninizde rahat ve keyifli bir deneyim olduğunu yeniden fark etmek bile sinirlerin doğal olarak canlanmaya başlamasını sağlar. Bu sayede boşalma olmasa bile cinsel tatmin seviyesi yeterince artabilir. İşte bu küçük ve hassas alışkanlıklar yaşa bağlı değişiklikleri esnek bir şekilde kabul etmenin ve sağlam bir cinsel temel oluşturmanın anahtarıdır.
Ve şimdi son bölüm, gelecekteki yaşamda cinselliğin keyfini nasıl kabul edeceğimiz ve onunla nasıl birlikte yaşayacağımızı üzerine derin düşüncelerimizi paylaşmak istiyorum. Yaşlandıkça bir noktadan sonra şöyle düşünmeye başlarız. Artık eskisi gibi değilim, cinselliği daha fazla düşünmeyelim. O günler çoktan geçti diye kendimize bir sınır çizeriz. Ama gerçekten bu son mu? Hayır değil. Cinselliğin keyfi, yaştan ziyade kişinin ona nasıl yaklaştığına göre tamamen değişir. Cinsel işlevler azalmış olsa da, haz biçimleri değişmiş olsa da, şimdiki halinizle sakin bir şekilde yüzleşip her günü özenle yaşarsanız, cinsellik sadece bir eylemden öte yaşamın itici gücü olabilir. Ben son 20 yılı aşkın süredir sayısız ileri yaştaki erkekle yüzleştim ve bu sorunu birlikte düşündük. Ve kesinlikle hissettiğim bir şey var, vazgeçmeyen insanlar daha derin haz ve daha büyük mutluluğu elde eder. Cinsellik başkalarıyla karşılaştırılabilecek bir şey değildir. Geliyor mu, sert mi gibi gözle görülen sonuçlarla yargılanmamalı, kendi rahatlığınızı ve tatmininizi kendi içinizde yavaşça bulmak en önemlisidir. Şu andan itibaren kendinize herkesten daha dürüst ve sıcak bir bakış açısıyla cinsellikle yüzleşin. Orada mutlaka size özel yeni bir keyif sizi bekliyor olacaktır. Vücudunuz hayatınız boyunca sizinle birlikte yürüyen dünyadaki en değerli varlıktır. Şimdi bu vücuda biraz daha şefkatle ve sevgiyle bakın. Böyle yaparsanız, yaşınız kaç olursa olsun cinsellik size her zaman enerji ve canlılık hediye edebilir. Böylece bugün paylaştığımız tüm konular tamamlanmış oldu. Gelecekte de yaşlanmaya yenilmeyip pozitif bir yaşam sürmek isteyen sizler için anlamlı bilgiler aktarmaya devam edeceğiz. Bu içeriğin kalbinize biraz olsun dokunduysa, kanalımıza abone olup beğenerek ve destek vererek bize büyük güç katabilirsiniz. Ve yorumlar aracılığıyla yaşadığınız bölgeyi veya bugün hissettiklerinizi paylaşın. Bir sonraki videomuzda sizin hikayeniz de tanıtılabilir. Buraya kadar bize eşlik ettiğiniz için içtenlikle teşekkür ederiz.